Söyle. Ya abi biz kafede oturuyorduk. Baktım ses geliyor. Biz üç kişiyiz. Ula dedim, dedim bir tane ne yapak dedim. Bir okey oynayak ama kimse yok. Bir baktım kapıda Allah Allah ses geliyor. Ula dedim adam bunu geldi, hele dur biz ne yapak dedim. Kapıyı açtım ki bir aydı böyle bakıyor. Ula dedim ay geldi, ne yaparsın ne yapmayayım dedi. Bir hal yapak dedi. Ha, ben kapattım kapıyı kapattım. Kalktım ki yok. Ula bu nereye gitmiş yere? Gittim. Eke bizim kapının önünde durmuş. Bizim hanım da yukarıda bakıyor. Çağırdı, dedi gelme ay seni tutar. Kız dedim korkma sen. Ben ayı bir hal ederim. Bir bağırdım. Kenara geçti. Kenara geçtiği zaman arkanda geldim ki Muzaffer almış dibine oynuyor. Ola gelin kutarak bir silah salladım. Hele kaçtı gitti. Öyle olmasa bizi Muzaffer hep götürürdü. Gönderdim o bacağı. Bir telefon ettim, ola dedim Muzaffer nasılsın? Dedim ola senin şeyler meyler tamam mı? Dedi tamam şeyler. Bacağım gitmiş. E dedim bacak bir şey olmaz. O ki bir şey gitmemiş bacak iyi. <laughs> Kurban olayım sana.
Teşekkür ediyorum amcacığım, sağ ol.
İyisin.
Sağ